Evet servis esnafı zorda. Bakın okula giden öğrencilerimiz var. Fabrikalara giden işçilerimiz var. Çok büyük bir kesimden bahsediyoruz. Şu anda artan yakıt fiyatları nedeniyle servis esnafı zorda. Artık çocuklarımızı okullarına taşıyamayacaklar. Kontak açamayacaklar durumda. Biz bir önerge verdik. Milli Eğitim Bakanlığı'na. Dedik ki artan yakıt fiyatları karşısında bir miktar fark siz verin. Milli Eğitim adına verin. Çünkü bunu veliler veremez. Bu servis esnafı bu yakıtla başa çıkamıyor. Bir miktarda siz katkı yapın. Bana cevap geldi. Bu işte ilave ücret ödenmesi ancak yapılan anlaşma çerçevesinde olur. Yani diyor ki servis esnafıyla il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri'ne anlaşmışsa o kardeşim diyor. Işık taca atıyor. O zaman sen niye varsın Milli Eğitim Bakanı? Her yere para buluyorsun. Cemaatlere, vakıflara, devletlere her tarafa para buluyorsun. Milyonlarca liraya aktarıyorsun ama çocuklarımızı taşıyor bu servis esnafına bir miktar katkı yapmıyorsun. Eğitim Bakanlığını bu işe el atması lazım. Okul servisi esnafının bu işe artık götürme taşıma şansı yok, kontak açma şansı yok. Bunu buradan uyarıyorum bir an önce Milliyetim Bakanlığı'nın da devreye girmesi lazım.